Osmanlı İmparatorluğu'nun günümüze kadar ulaşan en güzel marşlarından biri Mehter Marşı'dır. Mehteran takımının Orhan Gazi ve birinci Murat dönemlerinde kurulmuş olabileceği en güçlü ihtimaldir. Osmanlı sayesinde askeri bando ile tanışan Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nin en görkemli ve en kudretli olduğu zamanlarda Mehter marşlarından etkilenmişlerdir. Çetin dede neslin baban, Çetin dede neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Ordularım pek çok zaman vermiştiler dünya yaşan. Ordularım pek çok zaman vermiştiler dünya yaşan. Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti. Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti. Kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Çetin dede neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Ordularım pek çok zaman vermiştiler dünya yaşan. Türk milleti, Türk milleti, aşk ile sev milliyeti. Kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti. Çeksin o melun zilleti. Çok değerli Davul Aşkı izleyicileri, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.